1881'de Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi'dir. Sırasıyla Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi Okulu, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Askeri Rüştiyesi, Selanik Askeri İdaresi, Harp Okulu ve Harp Akademisi'ne gitti. 1893 yılında Askeri Rüştiye'de okurken matematik öğretmeni tarafından adına Kemal ilave edilerek Mustafa Kemal adını aldı. Osmanlı Devleti Dünya Savaşı Nadan Yanık ayrıca Mundros Ateşken Antlaşması imzaladı. Bu antlaşma uyarınca vatan topraklarının işgalinin başlaması üzerine Mustafa Kemal 19 Mayıs.